Merhaba sevgili hanımlar, Liva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere önceden örmüş olduğum birbirinden güzel patik modellerimi tek tek göstereceğim. Hem muhabbet etmiş oluruz hem de birlikte birbirinden güzel patiklere yakından bakarız. Hanımlar, bundan sonra bu kanalımda daha çok model paylaşacağım. Daha yeni, daha farklı modellere de yer vereceğim. Ücretsiz abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, hemen modellerime birlikte bakmaya başlayalım. Öncelikle şöyle 5 şiş patik modelimi göstermek istiyorum. Dolamalı bir patik modeli bu. Şöyle hanımlar, jig patik olarak da geçiyor bunlar. Bu şekilde lilyum çiçeğine benzeyen gayet güzel şöyle bir patiğim. Bu modelimin videosu Diva Patik kanalımda var hanımlar. Yapılışı da gerçekten kolay. Çeyizler için de çok uygun bir model bu. Hemen bu patiğimi şöyle kenara kaldırdım. Bir diğer modelimi göstermek istiyorum. Böyle boğazlı tarzda şöyle bir patiğim var. Bu da yine 5 şiş modellerimden birisi. Bunun da yapılışı gerçekten çok kolay. Ayaktaki duruşu da gayet güzel. Çeyizler için de uygun. Böyle boğazlı bot patik tarzında bir patik bu. Hemen bu modelimizi de şöyle kenara kaldıralım. Bir diğer modelimizi de göstermek istiyorum. Bu şekilde yine rengarenk yapmış olduğum modelim. Ben böyle 3 renk kullandım ama siz artık iplerle de bu patiği yapabilirsiniz. Bu modelimin videosu da yine Diva Patik kanalımda var. Dediğim gibi bu kanalımda da farklı güzel modeller paylaşmaya başlayacağım artık. Bakın hanımlar, böyle zikzaklı gayet güzel şık kilim desenini andıran hoş bir model oldu. Dilerseniz bu modellerden sipariş alabilirsiniz. Parasıyla örebilirsiniz. İsterseniz hanımlar hediyelik yapabilirsiniz. Yakınlarınıza, çevrenize hediye olarak örebilirsiniz. Ya da kendiniz örün hanımlar, siz bilirsiniz. Hediyelik yapın, çeyizlik yapın, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde bu da kelebekli modelim. Bu modelimin videosu da yine en son videom buydu. Liva Patik kanalımda var. Bunun sarı rengine de Liva Patik'te video çekmiştim. Bu da böyle mor. Bu gayet kolay bir patik. Çok da güzel görünüyor. Ayaktaki duruşu da gerçekten çok hoş. Bu da bir diğer 5 şiş patik modelimdi ve bir diğer patik 5 şişimi de yine size göstermek istiyorum. Böyle fuşya rengiyle kremin karışımı gayet kolay, güzel bir model. Bu modelim de tek sıradan oluşuyor. Bu da 4 sıra düz örüyorduk, bir sıra model kuruyorduk. Bu şekilde gayet kolay. Üstelik de çok şık bir model. Şöyle önden duruşunu da size göstereyim. Bu şekilde. Hemen bu patiğimi de şöyle bir kenara kaldırıyorum. Hanımlar, artık kış geldi. Örün diyorum. Yani alın elinizi, ipinizi, şişinizi örün. Ha evet, şimdi iki şiş boncuk patiğimi göstermek istiyorum. Bakın tamamen haroşa ile örülüyor. Videosu YouTube, Diva Patik YouTube kanalımda var. Bakın Modeli de gayet güzel, kabartmalı, 3 boyutlu bir model. Ayaktaki duruşu da gerçekten çok hoş. Yapmak isterseniz şayet 5 şiş bilmeyen hanımlar bu modelden yapabilirler. Patiğimizde hiçbir şekilde dikişimiz yok. Ayakta da gayet esnek ve rahat oluyor haroşa örgü. Biraz da haroşa örgü çift taraflı, hem ön yüzde hem de arka yüzde örülen bir model örgü türü olduğu için kalın ve sıcacık oluyor. Ayağınızı sıcacık tutar. Oturun oturun örün giyin hanımlar. Artık havalarda soğuk, dışarı çıkıp gezmeyin, vallahi üşütürsünüz. Gerçi öyle bir kış havası da yok ama İnşallah kar da yağar hanımlar, mevsimleri olduğu gibi yaşarız. Ekolojik denge açısından da önemli. Şimdi patiklerin ekolojik dengeye nasıl geçtim <laughs> onu da anlamadım. Neyse, saçmalamayın ben. Devam edelim patiklerimize. Evet hanımlar, bu da 5 şiş görünümlü 2 şiş patiklerimden birisi. Baştan sona 2 şiş ile örmüş olduğum modelim. Şöyle gayet güzel, kolay, şık. 5 şiş bilmeyen hanımlar bu tarz modelleri tercih edebilirler. Baştan sona patiğimizde hiçbir şekilde dikişimiz yok. Görüntü itibariyle de 5 şiş patikten de bir farkı yok. Hemen şu 5 şiş patiğimle yan yana koyalım bakalım ne fark var arada. Şöyle. Ne fark var hanımlar? Fark var mı? Yok. Yani 5 şiş yapamıyorum, bilemiyorum, şişlerim karıştı. Şaşırdım, kafam karıştı, yapamadım demeyin. Bu şekilde iki şişinizi alın, 5 şiş görünümlü patikler yapın. Sizler için neler neler paylaşıyorum. Sizler de bir izleyin, bir yapın artık canım yani. Değil mi? Evet, bunu şöyle kaldırdık. Bir diğer modelimi göstereyim sizlere. Aa, çiçekli mi çiçekli, gayet güzel. Bu da yine 5 şiş görünümlü 2 şiş patiklerimden birisi. Şöyle burundan başlıyoruz böyle modelleri. Bakın. Kırmızı çiçeklerimiz var, gayet şık. Üstelik de aşırı kolay hanımlar. Alın elinizi, ipinizi, şişinizi, oturun 2 saatte 3 saatte örün gitsin. Sadece çiçeklerimiz var desen olarak yaptığımız model olarak. Kalan bölümlerin tamamı ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü olacak şekilde ördüğümüz, bildiğimiz sıradan örgü tarzı böyle. Gayet kolay ve güzel. Boş durmayın. Boş duranı kimse sevmezmiş. Bir de insan boş durunca hanımlar şey oluyor ya, insanın aklına her türlü kötülük geliyor. Ben boş oturduğum zamanlarda yani yok olmuyor hanımlar. Boşluk iyi değildir. Bir de şöyle modelim var. Bir mankene giydirilmiş hali. İki şiş modellerimden birisi. Bu da yine gayet güzel ve şık oldu. Bu modelden baya baya bir hanımlar yapmışlar. Bana Instagram'dan fotoğraflarını da attılar. Farklı renklerle de denemişler. Çok şık, çok güzel olmuş hanımlar. Deneyin hanımlar. Örün. Bakın. Çok güzel. Altında falan hiçbir şekilde patiğimizin hiçbir yerinde dikiş yok. Evet, devam edelim hemen patiklerimize bakmaya. Aa, bir de şöyle Diva Patik'te en son paylaştığım modelim var. Bakın çiçekli, böcekli, gayet güzel. Bunun mankene giydirilmemiş hali de böyle. Bakın hanımlar, patiğimiz gerçekten çok güzel, çok şık. Şöyle modelimizi de yakından bir göstereyim size. Babet tarzında, ayakkabı tarzında. Çok güzel, çok şık. Yapılışı da çok kolay. Bunun çiçeklerini yapması da gerçekten çok zevkli. İlk defa denedim, zorlanırım diye düşünüyordum ama hiç de zorlanmadan gayet de rahat, kolay yaptım. Mankendeki duruşu da patiğimizin böyle. Dilerseniz bundan da yapabilirsiniz hanımlar.
Dilediğiniz modeli yapabilirsiniz. Bazen Instagram'dan mesajlar geliyor. Şu modelinizi yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim diye. Hanımlar dilediğiniz modeli yapabilirsiniz, satabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Zaten sizler de yapın diye ben video çekiyorum hepsine tek tek. Faydalı olabilmek adına. Şöyle bakalım buna da. Bakın bu da gayet güzel bir model oldu. Yapılışı da gerçekten kolay. Çok şık bir patik modeli. Hanımlar ben bu renkleri de yaptım ama sizler elinizdeki renklerle de yapabilirsiniz ya da bu ön tarafına rengarenk ip de kullanabilirsiniz. Hem artık iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Hem de güzel güzel patikleriniz olur. Hani ben ille de bu renk yaptım diye siz de aynı renkleri kullanmakta zorunda değilsiniz. Dilediğiniz renklerle patiğinizi kombinleyebilirsiniz. Evet, bir diğer modelimi göstereceğim. Bu da babet patiğim. Gayet güzel, şık oldu. Önünde böyle minik gülümüz var. Çok şık. Babet tarzında böyle ayaktaki duruşu çok hoş. Hemen normal ayakta olmayan halinde şöyle göstereyim. Bu şekilde. Çok güzel bir patik modeli bu. Yanlarına lastik yine uygulaması yaptım. Patiğimizin tabanında da dikişimiz yoktu. Hemen tabanımızı da şöyle göstereyim. Bu da yine dikişsiz modellerimden bir tanesi. Evet, hemen şu patiğimi de şöyle kaldıracağım kenara. Bir diğer modelimi göstermek istiyorum. Evet, şu modelime bakalım. Bakın hanımlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, güzel bir patik. Bu da yine iki şiş ile yapılıyor. Ben bunu yaparken hatta Diva Patik kanalımda paylaşmıştım videosunu. Bu incilerini falan düğmeden yaparken baya baya bir zorlanmıştım. Buna uygun düğmem yoktu çünkü. Dışarı çıkma imkanım da olmadığı için bir düğme falan da alamadım. Bu şekilde. Bunun incileri beni mahvetmişti. Çok zor yapmıştım bunun düğmelerini. Çünkü benim iğneyle falan çok bir aram iyi değildir. İğneyle yapmıştım bunları. Hazır düğme dikilirse de gayet güzel olur. Bu ayağı giyilmemiş hali de şöyle, manken ayaksız hali de patiğimizin şu şekilde. Yine baştan sona haroşa örgüyle yapılan bir patik modeli bu. Yapmak isteyen de bu modeli yapabilir. Ben bu renklerde tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz hanımlar. Hemen bunu kaldırdım, şöyle koydum. Bir yandan size gösterirken bir yandan da düzenleyerek koyuyorum patiklerimi. Evet, bir de şöyle modelimiz var hanımlar. Hem manken ayağı giydirilmiş hali hem normal hali. Bakın bu modelim gerçekten efsane oldu. En beğendiğim, en favori modellerimden birisi diyebilirim. Hem örmesi çok zevkli, hem kolay, hem de ayağı öyle güzel sarıyor ki yumuşacık pamuk gibi bir patik oldu. Modeli de çok şık, çok güzel. İster çeyizlerinize koyun, ister sipariş alın, satın. Yani gerçekten çok güzel. Hem örmesi kolay hem de çok güzel. Ayağı da çok yakışıyor gerçekten. Mankene giydirilmemiş hali de böyle. Bu patiğimizde de kesinlikle dikişimiz yok hanımlar. Ben genelde iki şiş patiklerimde dikiş uygulaması yapmıyorum. Ben dikişi sevmiyorum. Ben iğneyi sevmiyorum hanımlar. Dikişten ziyade benim iğneyle aram hiç hiç yok. Yani ben iğne işlerini beceremiyorum. Olmuyor iğne işleri bende. Bir de ayakkabı tarzı patiğim.
Fenomen güzel modellerimden birisi. Başka makineyem kalmadığı için de bunu makineye giydiremedim ama ayaktaki duruşunu zaten aşina olmuşsunuzdur. Bütün yabancı sayfalar paylaştı Instagram'da bu modeli. Yani uğurlu model diyebilirim ama YouTube'da pek izlenmedi. Niye izlemediniz? Yapın, edin. Yani gayet güzel. Kolay da bir patik oldu. Sizler için yapmıştım. Böyle. Bu da gayet güzel ayakkabı tarzı. Hoş hoş bir patik. Çok hoş bir patik. Evet, diğer modelim. Aa evet. Hanımlar, bu da en son Diva Patik kanalımda paylaştığım videomun patiği. Bu şekilde krokodil, yani bir diğer adıyla timsah sırtı modeli uyguladım. Kıpır kıpır çok şahane bir modeli oldu. Ayakkabıyı andırıyor. Ev ayakkabılarını andırıyor. Ayağınızı süsleyecektir. Yeni gelinlerin ayağına da gayet yakışır diye düşünüyorum. Yeni gelinler bir de kış günü ayağınızı üşütmeyin. Örün örün giyin kız vallahi. Örün örün giyin. Ayrıca hanımlar gerçekten sipariş alıp satışta yapan hanımlar var. Böyle kanalıma bakarak patiklerimden örerek çok dua ediyorlar kendileri. Böyle dualar alınca gerçekten çok mutlu oluyorum. Hani Allah razı olsun diyorlar. Bu laf yeter yani. Allah razı olsun. 3 kelimelik cümle bana zaten yetiyor. Allah hepimizden razı olsun inşallah. Faydam olduysa her birinize ne mutlu bana. Artık modellerimin hepsini de gösterdim. Başka patiğim var mı? Yok. Başka patiğim gösterecek patiğim kalmamış. Bu kadarcık patiğimi sizlere gösterdim. Üstelik birazcık daha sohbet etmiş olduk. İnşallah Allah'ın izniyle, Allah'ım ömür verirse yeni yeni güzel güzel modeller sizlere göstereceğim, anlatacağım, paylaşacağım. Önce Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin. Zaten gerisi kolay. Birlikte her şeyi başarırız hanımlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.